Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dudaklarımızı nasıl daha güzel ve sağlıklı tutabileceğimiz hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Bölüm 1 Nemlendirme. Dudaklarımızın yumuşak ve pürüzsüz kalması için düzenli olarak nemlendirme çok önemlidir. Gün boyunca dudak nemlendiricisi kullanın. Doğal içerikli ürünleri tercih edebilirsiniz. Özellikle bal mumu, shea yağı, Hindistan cevizi yağı içeren nemlendiriciler harika bir seçimdir. Geceleri yatmadan önce dudaklarınıza kalın bir kat nemlendirici sürmek de sabahları yumuşacık dudaklarla uyanmanızı sağlar. Bölüm 2 Peeling, ölü derilerden kurtulmak ve dudaklarınızı pürüzsüz tutmak için haftada 1-2 kez dudak peelingi yapın. Evde doğal bir peeling yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı şeker ve biraz bal veya Hindistan cevizi yağı karıştırarak harika bir peeling elde edebilirsiniz. Peeling yaparken nazik olun ve fazla bastırmadan masaj yaparak uygulayın. Bölüm 3 Güneş Koruması. Dudaklarınızın da güneşin zararlı UV ışınlarına karşı korunmaya ihtiyacı vardır. SPF içeren dudak balmları kullanarak dudaklarınızı güneşten koruyabilirsiniz. Güneşli günlerde ve açık havada zaman geçirirken SPF'li dudak ürünü kullanmayı unutmayın. Bölüm 4 Su Tüketimi. Vücudumuzun genel sağlığı için su tüketimi çok önemli ve dudaklarımız da bundan faydalanır. Yeterli miktarda su içmek dudaklarınızın nemli kalmasına ve çatlamasını önlemeye yardımcı olur. Gün boyunca su şişenizi yanınızda bulundurarak düzenli su içmeyi alışkanlık haline getirin. Bölüm 5 Sağlıklı Beslenme. Dudaklarınızın sağlıklı ve güzel görünmesi için dengeli beslenme de önemlidir. C vitamini, E vitamini ve omega 3 yağ asitleri gibi besin maddeleri dudaklarınızın sağlığını destekler. Meyve, sebze, balık ve kuru yemiş gibi besinler tüketerek dudaklarınızın ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri alabilirsiniz. Bölüm 6 Alışkanlıklardan Kaçınma. Dudaklarınızı yalamak veya ısırmak dudaklarınızın kurumasına ve çatlamasına neden olabilir. Bu alışkanlıklardan kaçınarak dudaklarınızın daha sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Stresli veya sıkıldığınızda başka bir şeyle meşgul olmayı deneyin, bu alışkanlıkları azaltmanıza yardımcı olabilir. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu basit ama etkili ipuçlarıyla dudaklarınızı daha sağlıklı ve güzel tutabilirsiniz. Unutmayın, düzenli bakım ve doğru ürünlerle dudaklarınız her zaman harika görünecek. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.